Selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli, çok güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelerimizi saymadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız, yeni tariflerimizden haberdar olmak için bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu oluruz. Geçelim malzemelerimizi saymaya. iki yüz gram oda ısısında yumuşamış tereyağım var. Bir yemek kaşığı yoğurdum var. Bir tane yumurta, bir yemek kaşığı sirke var. Bir paket vanilya var. Yarım su bardağı toz şekeri var. Ve bir çay bardağı sıvı yağı var. dört su bardağı un var. İlaveten bir su bardağı da un ayırdım. Hamura katmamız için bir kase yıkanmış çekirdeksiz kuru üzümüm var. Bir kase de ceviz içim var. Tereyağımı kabıma alıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Bir tane yumurtamı, bir yemek kaşığı yoğurdumu, bir yemek kaşığı sirkemi, bir paket vanilyamı ilave ediyorum. Ve daha sonra bir güzel bunları karıştırıyoruz. Unumun yarısını ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Kalan yarısını da ilave ediyorum. Toplamda dört su bardağı un kullanmış oluyorum. Yumuşak, güzel böyle ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Toplamda dört su bardağı aldı benimki. Kuru üzümümü güzelce çekiyorum. Cevizlerimi de daha sonra ilave edip çekiyorum. Bu karışımı hamuruma ilave ediyorum. Hepsini aynı anda yoğuracağım. Güzelce birbirine geçmesini sağlayacağım. İyicene yoğuralım. Birbirle özleşsinler.
Evet, küçük parçalar halinde fındık büyüklüğünde bezeler yapalım. Siz isterseniz farklı boyutlarda, farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Eğer bu şekilde yapmak istemezseniz. Böyle bezeler halinde yapacağız. Daha sonra çatalın arkasıyla şekil vermeye başlayacağız. Evet, çatalın arkasıyla hamurumuzu koyuyoruz. Güzelce yayıyoruz. Döndürerek çatalımızdan hamurumuzu ayırıyoruz. Bu şekilde çok güzel oluyor. Tam böyle lokmalık, çok güzel, çok lezzetli bir kurabiye. Çocuklar da tadına bayılıyor. En güzel yanı hemen bayatlamaması. Hepsini bu şekilde biraz uğraştırıcı ama çok zevkli, çok güzel. Görüntü olarak da çok güzel duruyor. Hepsini bu şekilde yapalım. Daha sonra yüz altmış derece ısıtılmış fırında altı üstü kızana kadar pişirelim. Kontrollü pişirmeye dikkat edin. Şu görüntüye bakar mısınız? Ne kadar tatlı duruyor değil mi?
Evet, kurabiyemin fırından çıkmış hali. Biraz soğuduktan sonra, tamamen soğuduktan sonra daha doğrusu pudra şekeri serperek servis edebiliriz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bildiriminizi açmayı unutmayın. Destek olan herkese çok teşekkür ederiz.